Kim o? Kim o?
Sumru? Benim Orhan.
Buyurun.
Özür dilerim. Sumru yok mu?
Sumru seyahatte. Ben arkadaşıyım.
Bugünlerde burada olacaktı. Yeni bir kitap yazıyorum demişti.
Görüyorsunuz yok.
Yalnız mı kalıyorsunuz?
Evet.
Bakın, sizinle açık konuşayım. Birkaç gün burada kalmam gerekiyor. Sizi rahatsız etmemeye çalışırım. Gerçekten zorunlu olmasaydım gitmeyi tercih ederdim. Adım Orhan Yamaç. Sumru'ya telefon edebilirsiniz.
Önemli değil. İyi geceler.
İyi geceler. Konuşarak hiçbir şeyi çözmeye imkan yok sahiden de. Günaydın. Nasılsınız?
Günaydın.
Bu sabah bir arkadaşa telefon ettim. Bana kalmam için başka bir yere ayarlayacaklar. Siz şöyle geçin.
Sumru'yu aradım. Ev cevap vermiyor.
Mavi yolculuğa çıktılar sanıyorum.
Lise döneminden beri tanırım Sumru'yu. Bir ara aynı örgütte çalıştık. Yürekli kızdır. Sonra kendi sınıfına yaraşır bir evlilik yaptı. Doğrusu da oydu belki. Kocasını tanır mısınız?
Çok değil.
Yeni bir romana başlamış galiba. Dün akşam şöyle bir karıştırdım da notlarını. Gürkan tipi bana Mithat'ı anımsattı.
Gürkan tipi mi?
Evet, kocasına çok benziyor. Mehmet tipi uydurma tabii. Görünüşüne bakmayın, gerçekte Sumru çok tutucudur. Düşlediği kadın tipini çizmiş belki de. Bana sorarsanız kadının birey olma çabası çelişkilerle dolu. Neyiniz var?
Buna hakkınız yoktu.
Anlamadım.
Buna hakkınız yoktu.
Yazınız o kadar benziyor ki. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Özür dilerim.
Sumru Hanım evde yok mu?
Yok, ben arkadaşıyım.
Gece ışık gördüm de yoğurt getirdim. Benim yoğurdumu çok sever.
Sağ ol, ne kadar?
Acelesi yok, sonra alırım. Bulaşık varsa Sumru Hanım'ın yanında çalışıyorum ben.
Yok, ben hallederim.
Sonra gene uğrarım.
Güle güle.
Teşekkür ederim. İsteyerek okumadım, biliyorsunuz. Kesinleşmiş bir şey yok da. Aslında Yargıtay bozdu kararı.
İçeride miydiniz?
2 yıl kaldı.
Neydi?
Bir çeviri.
Evet. Sumru söz etmişti sizden. Ben bulaşıkları yıkayayım.
Zahmet olacak, ben hallederdim.
Doktor tavsiye etmişti denize girmemi. Benim durumumda zor oluyor tabii.
Kaza mı?
Pek sayılmaz. Direniş vardı koğuşta.
İlk kez acıktığımı fark ettim bugün.
Sağlık belirtisidir.
Önceleri kendimi güçlü sanıyordum. Şimdi düşünüyorum da birilerinin gözetimi altında yaşamaya karşı çıkmak, bağımsız olmaya çalışmak, ben olmak istemek güçlülük mü?
Bu istekler yalnızlığa itmiyorsa sizi, evet.
Yalnızlığa itiyor.
Özgürlüğün bedeli yalnızlık olmamalı bence.
Ben yüz kızartıcı bir şey yapmadım. Ben aşık oldum. İş yerlerinde birbiriyle ilişki kuran bir sürü insan var ama işine son verilenler, suçlananlar hep kadınlar oluyor. Kim yargılıyor bizi? Hep erkekler. Peki kim veriyor onlara bu hakkı?
Ben de evliydim. Karımın bir ilişkisi oldu ben içerideyken. Çocuk arkadaşımızdı. Sonra o da tutuklandı. 6 ay birlikte yattık.
Çok zor.
Sandığın gibi değil. Önce bir şaşırdık ne yapacağımızı. Sonra uzun uzun konuştuk. Çok yakınlaştık birbirimize. Derken arkadaşlar nasıl olduysa öğrendiler işi. Hadi bu sefer herkes tavır aldı bize. Neredeyse zorla düşman edeceklerdi bizi. Bir bakıma oldukça benzer şeyler yaşamışız. Ama biz yaşadıklarımızı öyle inceleyip sık dokuyacak fırsatı hiç bulamadık.
Hepsi hayatımızın önemli birer parçası değil mi?
Umurumuzda değil demedim ki. Fırsat bulamadık.
İkimiz de kaçağız galiba. İki farklı kaçak. İyi geceler.
İyi geceler. Mehmet! Ne zaman geldi?
Çok olmadı. Sandalda mıydınız?
Çok güzeldi, dolaştık biraz. Mehmet, Orhan.
Memnun oldum.
Memnun oldum. Aradım birkaç kere. Cevap vermeyince merak ettim.
İyi ettin.
Bu kim?
Sumru'nun bir arkadaşı, bir süre saklanması gerekiyormuş.
Bir bu eksikti.
Açıkçası başta biraz bozuldum ama Orhan'ın gelişi çok iyi oldu. Epeyce dert dinledim.
Ben anlatmadım mı?
Biz hiç seninle böyle şeyler konuşamıyoruz değil mi?
Niye konuşmayalım?
Bilmem. Konuşmadık. Ben bakarım. Kim o?
Orhan abi burada mı acaba? Affedersiniz, Orhan abi aramıştım.
Rıfat, geliyorum. Sağ ol. Ne haber?
Orhan abi sana bir
Neler oluyor?
Hiç. Orhan'ın bir arkadaşı.
Seni ne kadar özlemişim.
Ne yapacağız Mehmet?
Ben de işten ayrılacağım.
Ne yapacaksın?
Kendim bir iş kurmayı deneyeceğim. Sevil bomba halde. Çaktırmamaya çalışıyor ama feci sarsıldı.
Biliyorum.
Artık bir şey de konuşamıyoruz. Yabancı gibi dolaşıyorum evin içinde. Pek de sezdi bir şeyler. Gelip gelip yüzüme bakıyor. Geçen gün annem uğradı. Ona iki insan birbirini sevmemeye başlarsa ne olur diye sormuş.
<laughs> Sahi ne olur?
Canım, biricik sevgilim benim. Ne oldu?
Hiç. Kafam karışık. Yorgunum biraz.
Seni seviyorum.
Günaydın.
Günaydın.
Beni de götürebilir misiniz?
Tabii, buyurun.
Daha sağlam bir yer bulmuş çocuklar. Ararsan bana haber verirler.
Ararım. Ararım tabii.
Ne olur geç kalma.
Yarın öbür gün dönerim.
Teşekkür ederim.
Arayacağım.